Hepinize merhaba.
Hello. Merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogumuza hoş geldiniz.
Aynen öyle. Sizinle 1-2 saatimizi paylaşacağız.
Evet.
Ve fotoğraf çekilmeye geldik. Ve bugün günlerden aşure günü olduğu için Gizem'e aşure getirdim.
Ama kaşık getirmemiş. <laughs> Nasıl yiyeceksem yani.
Ama kaşığı neden getirmedim hakkında hiçbir fikrim yok.
Güneş çok güzel değil mi?
Evet.
Aşırı güzel.
Evet ya, son güzel günlerimiz.
Seni?
Kafam çıkmıyor.
Sus be. Hayır, alıştım artık.
Ama kafam çıkmıyordu az önce. Aa, çok gölge.
Son zamanlarda çok kullandığım bir cümle var, biliyor musun?
Ne?
Sus be.
Evet, genelde diyor. Hiç bakın. <laughs>
Tararararam.
Dıştan gözlük takılır.
Hangimizin gözlüğü daha güzel?
<gasps> Benimki çok büyük ya. Yüzüme orantısız bir büyüklüğü var.
Ben şu an ekranı göremiyorum.
Yoksa benimki mükemmel. Ben görebiliyorum. Çünkü benim gözlüklerim mükemmel. <laughs>
Hı hı, tamam. Hı, İnandık.
Hadi bir poz verelim. Böyle. Senin çantan mı cebinde?
Kameraya doğru yürüyüp kenara
Benim çantam yok. Bir dakika. İleri, ileri.
videosuna çekeceğiz ya.
Ne? Telefon şu an taşın üstünde. Elimde. Buradan aşağı düşse ne olur? <laughs> Ne olur?
Gözlüğünü çok seviyordun değil mi?
<laughs> Şu an zeytin ağacı var önümüzde.
Evet.
Zeytini göstereceğim ama gözükmüyor. Öyle yani, gölgedeyiz.
Hava bugün çok fazla sıcak.
Ya hava her gün çok sıcak. Ama biz çok fazla <laughs> dışarı çıkmadığımız için.
Kanka bu tripodu
Kanka kırdığın için teşekkür ederiz tripodu, yani sen kullanıyorsun.
Oo, denize bakar mısın?
Burada güzel fotoğraflar çek.
Allah'tan pazar günü gelmemişim.
Bizim o videoyu çekme şansımız yok. Hep bir kedi çekmek istemişsindir.
Keyif senin ya.
Bak şansına uyuyor. Yaklaş.
Kanka saçmalama, ben kucağıma alarak çekmek istiyorum ama çocuk.
Bak bak. Yaklaş yaklaş.
Hayvanı niye rahatsız edeyim ya? Dur baksana.
Kanka gözükmüyor şu an.
Keyif onda. Kanka gözüküyor, ben salak değilim bak.
Evet, bugün ne yapmaya geldik? Niye buluştuk kanka?
Bugün aslında çekim yapmaya geldik.
Evet.
Neden çekim yapıyoruz?
Ya, yarısını da yaptık sayılır.
Aynen. Hem de yani buluşmak için ya. Çekim yapma, ne kadar çekim yapsak da buluşmak için ya. Şimdi ne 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 ne. <laughs>
<gasps> Çarşaflar arasında.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Ve burası Selimpaşa sokakları.
Aynen, ve sahile gidiyoruz.
Evet, şu sokak çok güzeldir.
Kanka şu siyah kapının Mardin'in
Orayı çekeceğim. Bunu çekmemiz lazım. Bu sokak çok güzel.
sahile geldik.
Fotoğraf çekimi için aksesuarlar.
Aynen. Kanka ne yapıyorsun?
Kolum ağrıdı.
Şöyle ama yüzümüz çıkmıyor. Ha, şöyle. Şunu şöyle yap.
Hı?
Ben telefonu şöyle alttan çekeyim. Yok. <laughs> Şöyle her türlü yok. Neyse sahili çekeyim. Ne kadar kalabalık. Virüsün yayılma hızı şu an 10 saniye falan. <laughs>
Virüs bayram ediyor.
Vallahi ya. Çok keyifli video çekmek.
Yalnız bu aynayı sürekli alalım <laughs> bence.
<laughs> Aynen.
Bayağı işe yarıyor. Bak şimdi ayna. Kanka en son bunu şeyde söylemiştim, hatırlıyor musun?
Ne?
Patates çağlı gibi çıkıyorsun. <laughs>
O zaman kıştı.
Evet.
Ay aşırı sıcak ya. Ben hiç sevmiyorum sıcağı.
Ben de sevmiyorum. En sevdiğim mevsim sonbahar.
Aa, tesadüfe bak, benim doğduğum yıl. <laughs>
Eylül.
Gittiğimiz yere geldik.
Ayaklarım çok acıdı.
Evet ya, sıcaktan. <laughs> Çok sıcak.
Ve yaklaşık YouTube'a başlayalı bir ay olacak, biliyor musunuz?
Bir sene olacak.
Bir yıl bir sene aynı şey değil mi?
Bir ay dedin.
Bana bir ay mı dedi?
Kamera kayıtlarında her şey var.
Aa! Bir yıl olacak işte.
Aynen. Ay.
Ve hala 391 aboneyiz.
Yazıklar olsun. O kadar mı kötüyüz ya?
Gerçekten.
<laughs> O kadar mı kötüyüz?
Gerçekten yazıklar olsun.
Ama izlememiz çok. Teşekkür ederiz izlediğiniz için ama abonemiz çok az.
Ama <laughs> düşüyordum az kaldı.
Evet, madem izliyorsunuz arkadaşlar.
Koluma vurma, tetanoz vuruldum ha.
Madem izliyorsunuz videolarımıza, kanalımıza abone olmanız lazım.
Bir beğenin, bir abone olun lütfen. Ay inanın susuzluktan ölüyorum. Su arıyoruz şu anda. Ay telefonu dik tutamıyorum.
Aa, market.
Normalde 5 saat video çektiğimiz için.
Suyu buldum, hadi Selin.
<gasps> Şükürler olsun. Nereye gidiyoruz?
Çiğ köfte almaya.
Yaşasın. Bunu ne demişim Büyükçekmece videosunda? Ne pozu demişim? Hanım kız pozu. Bayağı piknik modunda.
Değil mi?
Şu an kimse yok. Ne yapıyoruz? Gizem'e ayakkabı alıyoruz.
Adamdan kare fotoğraf alabilirsin abi.
Çünkü yürüyemiyor.
Bu da var yani.
Sorunlu ya, her zaman sorunlu.
He, 25.
Abi açıyor.
Şeyde Esenyurt'ta.
Çok sıcakladım, maske yüzüme yapıştı.
Yani aynen. Bütün makyaj maske <laughs> yaktı. Dur senin şu dışında makyaj vardı.
Evet. Ve videomuz burada sona erdi arkadaşlar.
Aynen.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.
Hepinize çok teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.